Merhaba, iyi günler. İsmim Ercan Uzun, Kuzey Otomotiv yetkilisiyim. Servisimizde kaporta, boya, mekanik, elektrik, elektronik, göçük düzeltme, beyin tamiri gibi işlemler yapmaktayız. Servisimiz on iki yıldır hizmet vermekte. Bunun yanı sıra hasar esnasında müşterilerimize ikame araç hizmetimiz, ücretsiz kurtarıcı hizmetimiz mevcut. Kuzey Otomotiv olarak üç tane servisimiz mevcut. Toplam metrekare olarak iki dönüm kadar kapalı alan, bir buçuk dönümde açık olan otoparkımız mevcut. Müşterilerimiz bizi aradığı esnada, hasar esnasında, arıza esnasında bizi tercih eden müşterilerimize ücretsiz çekici hizmeti, kaza esnasında ya da gün içinde bitmeyecek onarımlarda ücretsiz ikame araç hizmetimiz de mevcuttur. Bizim hakkımızda bilgi almak için otolye nokta com sitesinden bilgi alabilirler. Ayrıca bizi arayan müşterilerimize de çekicide de serviste de yüzde yirmi iskonto yapıyoruz, indirim yapıyoruz. Aracınız arızalanmasın fakat <laughs> aracınız arızalanırsa sizleri de servisimizde görmekten mutluluk duyarız. Hayırlı günler diliyorum.